Arkadaşlar merhaba. 16 Nisan 2023 şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. CEOEVENT Medya'nın bir yeni iş hakkında bir haberi KAP'ta paylaşıldı. Bunu sizlere aktaracağım. Haber şöyle. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde düzenlenen ve 27 Nisan 1 Mayıs 2023 tarihlerinde Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştirilecek olan Teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'nin koordinasyon ve destek hizmetleri şirketimiz tarafından verilecek olup bu kapsamda 41 milyon TL cironun gerçekleşmesi beklenmekteymiş arkadaşlar. Bir de Kuagranit'in sermaye artırımı işlemleri ile ilgili bir haber paylaşıldı KAP'ta. Bu haberi başka şekilde sizlere kanalda paylaşmıştım. Bir de kap haberini size doğrudan aktarayım arkadaşlar. Şimdi özet bilgi: bedelsiz sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Yönetim kurulu karar tarihi 14.04.2023. Şirketin mevcut sermayesi 240 milyon TL. Bedelsiz sermaye artırım sonrası ulaşılacak sermaye 2 milyar 800 milyon TL olacak arkadaşlar. Kayıtlı sermaye tavanda 15 milyar TL. %1066 oranında, hatta 1066.66 oranında bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. Oran çok yüksek esasında arkadaşlar. Burada haberde şirketimiz merkezinde yapılan 14.04.2023 tarihli yönetim kurulu toplantısında bu karar alınmış arkadaşlar. Kurumlardan gerekli izinlerin alınması için bu başvuru işlemlerinin yapılmasına ilişkin karar verilmiş. Bu haberle ilgili SPK'ya başvuru yapıldığında, bununla ilgili bir tarih açıklandığında bunu da kanalda muhakkak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şirketlerin haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız şirket haberlerinin takibi önemli arkadaşlar. Ama bu kanaldan takip edersiniz. Ama başka mecralardan takip edersiniz. Önemli olan takip etmeniz arkadaşlar. Bu kanalda da ciddi şekilde sizlerle şirketlerin iş haberlerini, yatırım haberlerini, önemli haberleri paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.